Başlıyoruz. Maokai'mizi aldık. Solodayız. Karşımızda set var. Güzel ve zevkli bir maç geçirmeyi planlıyoruz. Yani bu maçta rakibe bakıyorum. Pikler fena değil ama bizim pikler de çok sağlam oldu bence. Ben de bu maçta doğru düzgün tanklayabilirsem iyi bir sonuç elde ederiz diye düşünüyorum. Bu arada Maokai çok güçlü. Değeri bilinmeyen kahramanların başında geliyor bence. Böyle bir seri de yapmayı düşünüyorum. Mesela mid'de Viktor oynadım. O kahramanın değeri bilinmiyor. Maokai'nin değeri bilinmiyor. Solo'da onun haricinde kimin değeri bilinmiyor diye düşünüyorum. Şöyle Nautilus'un değeri bilinmiyor. Onun da AP videosunu yaptım. AP şeklinde. Tamam abi. Onu kaçırmayayım. Heh, tamam. Yani setle büyük ihtimalle kör dövüşü yapacağım çoğunlukla. Onu söyleyebilirim. Tamam hocam. Yani ya manası çok fazla harcadım. Aslında gerek yoktu. Bir de şeyi vurdu ya. Onlar biraz kötü oldu ama sıkıntı yok. Biraz da olması gereken böyleymiş diyelim. Hocam. Şunu ben yiyeyim. Çok gıcıksın ya. Niye işaret atıyor mesela? Ne oldu yani? Çok da büyük bir şey yapmadı. Aha. Bu yüzden miydi? Bravo abi. Sanki büyük bir oyunculuk gösterip beni kesmiş gibi işaret atıyor ya, bakalım. Bunun sonunda ne olacak? Gayet güzel. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Öyle artistik yapıyorlar da değil mi? Hiçbir şey de yapamadılar. Şurayı alıp çıkacağım. Tamamen havacı abi. Yani o seti oynamayı bilmiyorsan almayacaksın. Böyle gıcığıma gidiyor. Adam işaret atıyor. Bir şeyler yaptığını zannediyor. Oysa ki yaptığı da bir şey yok. Sırf o yüzden laf ediyorum. Yoksa hiç umurumda bile olmaz yani. Bir şey diyeceğim. Şununla başlasam mı? Yok. Çelik küreği kasıp ondan sonra bunu alayım. Şu anda onun önünde miyim? Biraz olsun öndeyim de şu tahrip alması kötü olmuş ya. Tahriple fazla bir şey yapamıyorum. Hasarım da yok. Güneş ateşi kalkanı veya çivili zırhı almam lazım. İyi hasar çıkartabilmem için. Baksana kuleye nasıl vurmuşlar. Tamam hocam. Kanka sen oynamayı biliyorsan ben neyim ya? Vallahi diyorum sana.
Lan vur. Tamam. Hadi bakayım. Gel sen kuleye vur, sonra böyle beleş beleş öl, tamam mı? Yani yaptığı mantıklı mı? Değil. Full kuleye mi oynayacaksın? Geri düştün yani. Şuradan 150 gold alabilir miyim ya? Kanka beni bu şekilde kesmek biraz zor ama sen bilirsin yine de. Da ben seni keserim büyük ihtimalle. Set gelecek ama. <laughs> Sıçra attı ya. Allah'ım yarabbim. Seçerek veriyorlar. Şu itemi almak istiyorum. Kuleden biraz hasar yiyeceğiz ama yapacak da bir şey yok bence. Bu itemi almam önemli. Şimdi güneş ateşi kalkanını aldıktan sonra seti zaten koridorda barındırmayacağız. Bak 500 goldluk bir fark var ya, o iyice açılacak. Böyle oynamaya devam ederse tabii ki de. Takım da güzel başlamış, iyi yani. Ya bu Maokai ne ya? Vallahi kanı gibi yürüyor. Aynen. İşte bu kadar agresif yapıyor ya. Ne olacak? Şey mi gelecek acaba bana? E abi. Hasar da veremiyorsun. Tamam. Q'su mu döndü acaba? W'su mu döndü acaba? <laughs> Gayet güzel. Gayet güzel oldu bu durum. Kayn nerede acaba? Şu kuleyi vuralım vurabildiğimizce. Kayn gelse bile şu canla bile beni kesemeyebilir. O yüzden rahatım. Ah be. Bu elemanı çıkartmasak daha iyiydi aslında. Seriden bir base atsam. Kayn geliyor yine. Sıkıntı yok.
Sett ne yapacak acaba? Vallahi Hecarim'e dönemedim çünkü daha önemli işim var. Sett'e de şu kuleyi vermemem lazım. O yüzden oraya yetişeceğim ya. Hecarim. Hecarim. Tamam, sana şöyle bir destek attım ben, tamam mı? Oralarda biri yok. Kayn çıkmış büyük ihtimalle. Tamam, gold şey canımı ver. Ne yapıyor bu? Az önce niye o kadar bekledi? Bak hasar veremiyor abi. Bu kadar güçlü bir kahraman işte Maokai. Tabii karşımdaki de doğru düzgün oynayamadığı için daha da güçlendirtti bizi. Bak tutuştur muştur bırakıyor. O W ile bana tek mi atacaksın sen? Şu anda böyle konuşmamın tek sebebi başlangıçta boş yapıp işaret atmasıydı. O kadar işaret attı. Kaça kaç oynuyor? 0-3 mü oynuyor? Aynen. Beni böyle keseceksin. W'nu niye atmadın? Gel bakayım. Hadi bakayım. Kendine iyi bak. Kayn aşağıdayken ben şu kuleye oynayacağım. Bana gelecek kimse yok sanırım. 4-0 olduk ya. 10 numara başladık. Şuradan hızlıca hem maviyi alıp hem de oraya yetişsem iyi olabilir. Maviye yetiştim mi? Süper. Zaten en iyi yetişemeyeceği için benim almam daha iyi oldu. Samira 8-0-1 olmuş. Rakip ağır bir şekilde izliyor. Bize sürekli işaret atıp şey yapan seti gördüğünüz gibi sağlam bir şekilde ezdik. Doğru düzgün oynamayı bilmiyor eleman. Umarım bundan sonra işaret atmadan insanlara iki kere düşünür. Ben oynamayı biliyor muyum acaba diye düşünür. E abi burayı yıksa bile beni kesemez. O kadar geride ki.
Böyle sırf zevkine yapıyorum şu anda bunu. Yani tutuştur dönse belki keserim. Tamam. Şöyle bir ulti atıyorum. Güzel. Set çıktı mı? Tamam abi, ona yapacak bir şey yok. Şuradan canımı doldurayım da. O bu taraftan çıktı. Syndra'ya yetişmeye çalışıyoruz şu anda. Heka kesti. Hızlıca bir base atıp güneş ateşi kalkanını alıyorum. Base 0 olduk. Yani bundan sonra rakip düşünsün derim. Bak çivili zırhımı da alayım. İyice kesilmez bir noktaya doğru gidiyorum bu arada. Ki rakip de bu kadar geride. Maçı da erken bitirirsek tadından yenmez bence. Bu base atmamıştır tahminimce. Hatta şurada. Değilmiş lan. Burada mısın? Mid'e geçmiş. Şu anda Kayn bana geliyor. MF bana geliyor. Takım da bana dönerse burada güzel bir şeyler yapabiliriz. Tamam. Gel sen buraya gel. Güzel. Bunu çıkartmayız. Gayet güzel. 10 numara 5 yıldız. Tank alıp hakkını veriyoruz abi. Şuraları hızlıca alalım öncelikle. Şöyle bir bakayım. 8800, 7700. Güzel güzel. Gayet güzel ilerleyeceğimizi düşünüyorum şu anda. Aşağıda ya kuleleri biraz fazla açtırdık aslında ama bunu yapmasak süper olurdu. Sohbet açık mı? Açık. O onu alsın. Çalmayayım boşuna. Tamam güzel. Şunu da çıkartmayalım. Gayet güzel. Herhalde kimse gelmeyecek. Gelse de bir şey yapamayacak. Bak mesela seti niye saldım? Çünkü bunu hızlıca kesebilirim ben. Ya hızlıca dedim yine yavaş hasar vuran birine göre ama olsun.
Ya yeme W. Tamam. Gayet güzel. 164 golda ihtiyacım olduğu için şurayı alıp öyle base atacağım. Şu anda hani gördüğünüz gibi ne hasar yiyorum. Hem pasiften dolayı can çekiyorum. Beni dürtersen seni keseceğim. Sana demiştim. Sadece farkında değilmişsin sen. Adam dürttüğüne pişman olmadıysa hiçbir şey bilmiyorum. Hocam kaça kaçız ya? Böyle olmaz ki, eşit olun. Of be. Ulan en iyili Samira gelse yok ederdik. Gelmediler de. Neyse. Aslında bayağı kötü oldu bu durum. Umarım Baron'u aldırtmazlar. Rakibe bakıyorum ne alsam diye düşünüyorum da. Ne alabilirim harbiden? Aklıma bir şey gelmiyor. Buzlu an eldiveni saçma olur. Amaranta'nın iki siperi olabilir aslında. Önce şu büyü direncini alayım. Biraz büyü direnci de kasalım ya. Güzel. Var şu Samira ile bir oynayabilsek birlikte süper olur. Ben stunlarımı o 5'te 5 atar yani rahatlıkla. Çünkü çok kasmış o da. Ben de çok kasmış. Heka da çok kasmış. Takımın kasma şeyine bak. Kule altı girmek istiyorlarsa bir ulti atarım şuradan. Sırf zevkine yapacağım bunu. Ama kimse yokmuş ki. Şurayı vurup hızlıca barona dönelim. Şurada bir totem kalsın. Lan geçemedim. Tamam güzel. Ben girdim abi. Takım bence gelir bana. Umarım gelir yani. Samira çok güzel girdi. Bir dakika. Yetişebilir miyiz oraya? Çıkartmayalım bunları. Adamları direkt kesebiliyoruz ki. Hiçbir zorluğu yok yani. 1-8 set. Umarım bu videoyu izler set. Kes bunu. Güzel. Kule de fazla hasar vuramıyor haliyle. Oyun bitti büyük ihtimalle. 8-1-8. Bence hakkını verdik ya Maokai'nin.
Mesela şimdi hasarıma bakın. Çoğunlukla yani bizim bu ADC'den daha çok hasar vermemiş olabilirim ama çoğu ADC'den daha çok hasar verir yani. Böyle oynarsanız veya yani böyle bir maç olursa. Elmas 4-3 MVP'yi ben almışım. 8-1-8 ile. Bak şimdi hasara bak, 38K. ADC'den kaç? ADC'den daha çok tanklama da ayrıca güzel. Yani beklediğim gibi gayet güzel ve zevkli bir maçtı bence. Herkese iyi seyirler.